Tin Suresi. Biz insanı en mükemmel surette yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. Şeytan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri Allah'a ve tüm insanlara düşman olmuştur. Şeytanın tek amacı kendisiyle beraber tüm insanları cehenneme götürmek. İblisin en büyük oyunu insanları Allah'ın dininden ve şeriatından uzaklaştırarak haramları serbest bırakan beşeri ideolojilere yönlendirmektir. Allah'ın yasaklarının çiğnendiği, haramların serbest olduğu beşeri ideolojiler insanı haramlara yönlendirir, maddeyi sevdirir, maneviyattan uzaklaştırır, nefsi azgınlaştırır ve sonunda hayvandan daha aşağı bir duruma düşmesine sebep olur. Halbuki Allah gönderdiği kusursuz kanun ve hükümleriyle insanı en güzel şekilde terbiye eder, nefisleri ıslah eder, haramları, kötülükleri ortadan kaldırır. Böylelikle toplumlar felaha ulaşır.
Bizleri insanlar değil, Allah yönetsin. Yaratan yarattığını en iyi bilendir. Gelin kanun ve hükümlerimizi kainatın yaratıcısı olan Allah'tan alalım ve kurtulalım. Farkında mısınız? Gün geçmiyor ki yeni bir taciz, tecavüz, cinayet, hırsızlık haberi almayalım. İşte bunun sebebi eksik, yetersiz, kusurlu kanunları olan beşeri ideolojilerdir. Gelin gerçek manada yalnız Allah'a kul olalım. Allah'a kul olmayan nefsine, şeytana, kısacası Allah'tan başka her şeye kul olur. Nisa suresi. Allah o şeytana lanet etti. Şeytan da elbette senin kullarından belirli bir pay alacağım. Onları boş kuruntulara sokacağım ve onlara emredeceğim de hayvanların kulaklarını yaracaklar. Ve yine onlara emredeceğim de Allah'ın yaratışını değiştirecekler dedi. Kim Allah'ı bırakıp da şeytanı dost edinirse şüphesiz o apaçık bir ziyana uğramış olur.
Allah.